Bu sistem, yani bakın demin söyledim, aşağıdan yukarı yönetim sistemi her bağlamda yerleştiriliyor. İşte külliyede de aşağıdan yukarı toplam sonuçta bir strateji. Külliye bunun en tepesi. Yani yürütmeyi tek ele toplamamız demekti bizim. Külliye her şeyin en tepesi. Bu millet bir başkan seçecek. O başkan yürütmeye 5 yıl karar verecek. Yani birileri Musul, Kerkük vesaire diyor ya. Şimdi bu bizim hakkımız, onu biliyoruz biz. Ama ben hep yıllardır şunu söylüyorum. Yani hep misak-ı milli noktasında da bastırarak söylemiş birisiyim ama şunu önüne koyuyorum. Bizim meselemiz Suriye, Irak ve Yunanistan'ın bütün olarak Türk Devletler Birliği'ne katılması, bölünmeden. Şöyle düşünelim, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk Devletler Birliği'nin aslında başkenti Ankara, finansal başkenti İstanbul, belki işte ne diyelim ona, uhrevi başkenti de Ahlat olacak. 200 yıldır dünya yukarıdan aşağı yönetiyordu. Oligarşik bir sistem vardı. Yani parayı basanlar canları istediği gibi dünyayı yönetiyorlardı. Şimdi dünya tamamen aşağıdan yukarı sisteme dönüyor. Hani Kennedy'nin söylemiyle söylersek gizli cemiyetler değil halkların yönettiği bir dünyaya gidiyoruz. O bağlamda da mesela siyasal sistemin bu hale gelmesi lazım. Çünkü siyasal sistem öyle değil bizde. Bizde beni Türkiye'deki 50 milyon kişi desteklesin. Ben gidiyorum bir partiye aday adayı oluyorum diyelim ki. Partinin kurulu istemezse ben aday olamıyorum. Bu yukarıdan aşağı sistem demek. Direkt sisteme geçecek. Yani benim tahminim şöyle. 1000 bölgeye bölünmüş dar bölge işte nedir? 65 bin kişinin bir vekil çıkardığı. Dolayısıyla ben aday olacağım. Direkt halka aday olacağım. Kimseye öyle aday adayı, benim adaylığımı kimse süzmeyecek. Ben milletin vekiliyim abi. Ben millete döneceğim. Ben adayım diyeceğim arkadaşlar. Millet beni değerlendirirse, seçilirsem taahhütlerimi yerine getirdim getirmedim dönüşünde yine millete döneceğim. Yani taahhütünü getirmeyen bir adamı bir parti başkanı veya partinin bir kurulu sırf onu destekleyecek diye aday yapamayacak. Yani direkt sistem. Tabii bunun detayları var. Aynı şekilde
Bu il vilayetin artması da onunla ilgili mi?
<clears throat> tabii.
Sayın Bahçeli ilçelerin özellikle şu an herhalde 100'e yakın bir ilçe var. İl olabilir statüsü taşıyan.
Yüze tamamlanacak bildiğim kadarıyla 19 tane.
100'e tamamlanmak isteniyor ama 100'e yakın da ilçe var.
Bunlardan bir tanesi de mesela Ahlat.
Hı hı.
Gidin kasaba. Çok şirin ama çok önemli, çok özel bir yer. Yani giderken böyle içinde ağlarsınız durup dururken. Öyle bir enerji var orada. Sırf 9.000 tane ayakta Selçuklu kabri var. Ondan sonra değişik bir yer. Orası mesela il olacak. Orada bir külliye yapılıyor biliyorsunuz. Orası çünkü bizim kadim merkezimizdir. Yani şöyle düşünelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk Devletler Birliği'nin aslında başkenti Ankara, finansal başkenti İstanbul, belki işte ne diyelim ona, uhrevi başkenti de Ahlat olacak. O anlamda Türkiye'nin içinde yani o şey gerçekçi iller meselesi. Çünkü hani birileri Musul, Kerkük vesaire diyor ya. Şimdi bu bizim hakkımız, onu biliyoruz biz. Ama ben hep yıllardır şunu söylüyorum. Yani hep misak-ı milli noktasında da Bastırarak söylemiş birisiyim ama şunu önüne koyuyorum. Bizim meselemiz Suriye, Irak ve Yunanistan'ın bütün olarak Türk Devletler Birliği'ne katılması, bölünmeden.
O sorularım içerisinde vardı.
Ha, yani o...
Özellikle Yunanistan'ın Türk Devletler Birliği'ne katılmasıyla ilgili daha önceki programlarda yorumun vardı.
Eyvallah.
Tepki de geldi. Hatta ya olur mu öyle şey de dendi ama onu her fırsatta söylüyorsun hocam.
Evet, evet.
Gelmişken, denk gelmişken onu bir açsana.
Eyvallah.
Nasıl yani anayasayla önce bir onun zemini mi hazırlanacak?
Tabii.
O detayı ver.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Bilmeyen için, biraz önce dediğin gibi hani anayasada şu şu maddeler mi değişecek diye korkan için anayasadaki değişmesi gereken şu süreç için amaçlanan o detayı bize anlat.
Evet. Evet.
Ne olacak da birleşecek, neler gelecek?
Üniter devlet ya. Üniter devlet. Şimdi bunu üniter devletten çıkardığın nokta hemen insanların aklına bölünme geliyor. Yani maalesef o işte o geliyor.
Yani özellik kısmı mantık olarak insanın aklına geliyor.
Bunun sebebi de 20. yüzyılın aslında bizi özgüvensizleştirmesi. Yani bizim büyüyeceğimiz kimsenin aklına gelmiyor. Hep bölüneceğiz diye geliyor. Ama herhalde 20 seneydi. Ben bir hatırlıyorum bir dernek toplantısında bölünme diye bir şey yok. Katılma var demiştim. Çünkü
Ama burada işte şehir şehir bir ayrılma tırnak içerisinde gibi anlaşılıyor.
hayır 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 öyle bir şey yok.
Onu bir tam anlatsana hocam.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Hı
Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri reformu anayasada olacak. İşte o ayrı bir şey.
hı.
Yani bugün aynı nasıl Cumhurbaşkanlığı hayır hayır şu anlamda söylüyorum.
Yani İçişleri Bakanı'na bağlanacak.
İçişleri reformu deyince çok geniş. Yani bunu zabıtanın tüzüğünden tutun başlayın içişleri dediğiniz zaman illerde aynı başbakanlık, cumhurbaşkanlığı gibi iki başlılık var yani değil mi?
Hı.
Oligarşik sistemin oluşturduğu halk birini seçecek yani başbakan veya belediye başkanı. Oligarşik sistem sistemin kağıt üstünde yürütmesini vali ya da cumhurbaşkanına koyacak. Can istediği zaman onlar üzerinden halkın istediğini bastıracak diye kurulmuştu bu sistem. Şimdi nasıl ki tekli yürütmede tekli sisteme gidiyoruz şeyde genelde ilde de tekli sisteme gideceğiz. Yani bir tane halk seçecek.
Oradan nereye bağlanacak merkezde?
İşte onlar Ankara'ya bağlı yani İçişleri'ne bağlı tabii. İçişleri Bakanlığı'na bağlı tabii ki.
İçişlerine. Oradan Cumhurbaşkanı.
Tabii ki, tabii ki. Her halükarda külliye bakın boşuna yapılmaz. O 1000 odalı külliye diye anlattık da daha önce. Yani oradaki bizim ülkemiz tabii ayrıca bir şey var ama bizim ülkemiz dışında bize bağlanmayacak olanlar için bile her biri bir odada yani bir hücrede çalışılıyor aslında.
Yani orada her bir ilin, her bir ülkenin de bağlanacak ülkenin de odaları hazırlandı diyorsun.
Yani ülkenin ve önemli şehirlerin mesela New York'un, tabii New York'un, ne bileyim Bingazi'nin, ne bileyim Seul'ün odası. Şimdi bu hücresel sistem çok önemli. Yani böyle kuantumsal hareketler yapabiliyorsun. Nasıl? Bir grup sadece Seul'ü çalışıyor. Tabii onların sağ insanları da var. Yani bir odanın içine tıkılıp çalışmıyorlar. Seul'ü çalışıyor. Seul'ün geçmişi, Seul'ün geleceği, Seul'ün ekonomisi, Seul'ün bilmem nesi. Öbürü bilmem nereye çalışıyor, öbürü bilmem nereye. Sonra bunların üst kurulları var. Düşünün. Bölgesel, bölgesel, bölgesel. En üstte tepede ülkenin stratejisi çıkıyor ortaya.
Bunda da Cumhurbaşkanı mesela ne yapıyor? Gittiği yerde diyor ki 1 milyar dolar mı şey ticaret? Bunu diyor 1-200 yapalım hadi. Her yerde bir bastırıyor. Bir 100-200. Çünkü ufak gibi görünüyor. Ama her gittiği yerde bunu bastırdığında ortaya acayip bir rakam çıkıyor sonucunda. Ve bugün doların bu haline rağmen ben hiç tahmin etmiyordum. İhracat 500 milyar şeyi vardı, hedefi vardı. 300 milyar dolara dayandı. Doların bu haline rağmen. Yani dolar normalleşse bir geri dönse şöyle ikiye bölünce 600 milyar dolar oldu ihracat bir anda. Yani o hedef böyle tutturuldu. Yani bu hücresel sistemle. Bu sistem yani bakın demin söyledim aşağıdan yukarı yönetim sistemi her bağlamda yerleştiriliyor. İşte külliyede de aşağıdan yukarı toplam sonuçta bir strateji. Külliye bunun en tepesi. Yani yürütmeyi tek ele toplamamız demekti bizim. Külliye her şeyin en tepesi. Bu millet bir başkan seçecek. O başkan yürütmeye 5 yıl karar verecek. Tabii sistem o anayasada öyle bir oluşacak ki bundan sonra terörü, sokak olayını görmeyeceğiz. Çünkü onlara sebep kalmayacak. Onlar o 5 yılı bölemeyecekler, indiremeyecekler. O 5 yılı koalise edemeyecekler. Ben biliyorsun seçimden önce işte Kemal Bey'e anlattım. Bir sürü o söyledikleri terör vesaire bağlantısı, yurt dışı falan. En son hafta dedim ki değerli dostlar, Kemal Bey belki de bunları takiye yaptı seçilmek için. Çünkü bunlar öyle şeyler ki özellik Türkiye'de mümkün değil yani. Başkan da olsa yapamaz. Ama dedim asıl tehlike şu. Peşine 8 kuyruk taktı geliyor. Biz referandumu niye yaptık? Biz 90'ları 70'leri yaşadığımız için yaptık. 90'larda Türkiye'nin iki büyük partisi soldan sağdan. Hani bazıları için aa ne güzel bir araya geldiler denebilir. Ama onlar bile bir aradayken 2,5 sene bu ülke yönetilmedi. Günde 17 tane faili meçhul veriyordu bu ülke. Niye veriyordu? Yani kötü niyetli oldukları için. Hayır. Ama onlar kendi aralarında bu bakan senin, bu benim. Yok ben onu isterim, bunu istemem. Program imzaları imzalamam derken arkada bütün dış unsurlar at oynatıyordu Türkiye'de. Yani yürütme yürütmeye bakamıyordu. Şimdi nitekim düşünün. Kemal Bey geldi 8 kişiyle. Ne olacaktı? O senin, bu benim. Bu olmaz, o benim. Öbürü olmaz, bu olur. Bunu düzeltecek.
İdeolojik olarak da farklılar.
Tabii bunu düzeltecek bir meclis aritmetiği de oluşmamış olacaktı. Ne olacaktı? 2 ay sonra seçime gidecektik biz. Bir daha bir daha seçime. Çünkü görünürde Sayın Cumhurbaşkanı gibi %51'i toplayacak bir adam da yok. 10 sene seçim yapardık biz. Mahvolurdu her şey. Mahvolurdu. Buraya kadar gelmişken her şey yerle yeksan olurdu. Dolayısıyla ana hikaye oydu. O yüzden yürütmeyi tek ele bağlamak önemli ama aşağıdan yukarı bağlamak. Bakın bizde padişahlık varken de öyleydi. Birileri bizim padişahlığımızı kraliçenin monarşlığıyla karıştırıyor. Kraliçe her şeyin sahibi. İşte Lordlar Kamarası'nı ömür boyu atıyor.
12 tane mi 14 tane mi ülkesi var kadının.
Tabii onun yani onun.
Yani onun ülke toprak onun.
Tabii her şey onun. Her şey onun.
Kanada'sı falan onun yani.
Kanada, Avusturya her şey onun. Para onun. Donanmanın, kraliçenin donanması dedi ben saygıdan zannederdim. Yok tapulu malıymış. Bütün kurumlar öyle. 3 tane ailenin tapulu malı. Hani o dünyanın ilk anayasası dedikleri Magna Carta aslında 3 aile ve Papa'nın arasında yapılmış bir anlaşma.
Papa sonra 1501'de çıktı. O yüzden anayasası yok. O yüzden Charles gelir gelmez anayasa dedi. Çünkü şimdi bu anayasasız bu sistem nasıl yürüyordu? Halkın hiçbir şeyde yetkisi yok ama halkın önüne çalıp getiriyordun, halkın sesi kesiliyordu. Şimdi çalıp getiremiyorsun. Halk silgi yiyor, aç kalıyor. Charles gelir gelmez anayasa dedi. Çünkü belli. Ben yıllar önce yazmıştım. Krallarını kovalayacaklar bir gün demiştim. Oraya geldiği için anayasa dedi. Ama buna kim karşı çıktı?
Zaten tepki vardı o kral taç giyme töreninde, inanılmaz bir para harcandı. Ciddi de tepki vardı.
Tabii tabii tabii. Olmaz mı? Adam ne diyorum? Çocuklar okulda silgi yiyor. Şimdi buradan görmüyor insanımız. Hep aynı konuya geliyoruz. Büyük medya anlatmıyor çünkü hiçbir şeyi. Hiçbir şey anlatmıyor. Amerika batıyor, İngiltere batıyor. Bunu görmüyor, anlatmıyor. İngiliz Merkez Bankası bundan 2-3 ay önce 2 yıl içinde sürüne sürüne batacağız diye haber yaptılar yani. Bunu İngiliz Merkez Bankası yaptı bu açıklamayı. Her neyse yani sonuçta bu oligarkların 200 senedir 1789'da başlayan zulümleri yukarıdan aşağı sistemde. Biz adil, liyakata dayalı, halka dayalı bir sistem oluşturuyoruz. O sistemde her şey aşağıdan yukarı olacak. Anayasada da bunu işte siyaset dedik. Ne dedik? İçişleri dedik. Milli eğitim. Bugün yine tavandan yönetim var. 1926'da Genelkurmay, Diyanet ve Milli Eğitim Kanunu aynı gün çıkmış. Servis edilmiş sanki. Şimdi o tavandan yönetim değil, tevhid-i tedrisat kalkacak deyince birileri çığlıkları basacak. Çok biliyorlarmış gibi, sanki anlıyorlarmış gibi. Tevhid-i tedrisat dediğin şey o günün şartlarında eklersek Türk devletinin erkiyle milli eğitimin yönetilmesi değil ki. Önce İngiltere'nin sonra Amerika'nın erkiyle milli eğitimin yönetilmesi demek. İmzalamışsın Fulbright'ı. Amerikan Büyükelçisi tek başına karar veriyor Türkiye'nin talim terbiyesine. Şimdi çok insan farkında değil. İmam Hatip meselesi Türkiye'nin aslında yani herkes İmam Hatip'e mi gidiyor çocuğunu? Dindar insanlar hepsi İmam Hatip'e mi gidiyor? Yok. Ama İmam Hatip meselesi asıl evet din öğretiyor, ahlak öğretiyor. Orada başka ilimleri de öğretiyor. Hele bugünküler çok başarılı. Ama o günkü İmam Hatiplerin ana meselesi şeyin o talim terbiyesini aşmaktı. Çünkü özel kurum, meslek kurumu, ayrı bir eğitim kurumu olduğu için Amerikan Büyükelçisini aşırtarak bir iki tane oraya ders koyuyordun. İşte o koyduğun derslerle bugün İmam Hatipler teknolojisini yapıyor Türkiye'nin. Bugün İmam Hatip'le Cumhurbaşkanı yönetiyor Türkiye'yi. İmam Hatipli Sanayi Bakanı, Teknoloji Bakanı görüyoruz bugün Türkiye'de.